Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde doğrudan düzenleme menüsünden değiştir komutunu tanıtacağım. Bunun için şekil menüsünden blok komutunu alıyorum. Gördüğünüz gibi bloğumu oluşturdum. X düzlemini taslak açıp çizim oluşturuyorum. Yine noktalardan geçen bir eğri ile işlemi gerçekleştirmiş oldum. Çizimden çıkıyorum. Uzat komutumla yüzey bir form oluşturuyorum. OK dedim, gördüğünüz gibi. Tekrar tanımlayıp yüzey formumu bir simetri özelliği diyorum. Boyutunu düşürdüm. Doğrudan düzenleme menüsüne gelerek değiştir komutuna geliyorum. Buradaki yüzeyi seçiyorum. Değiştir olarak ise buradaki yüzeyi seçtiğim anda gördüğünüz gibi bloğum yapmış olduğum forma göre değişik kalmış oluyor. Gördüğünüz gibi siliyorum. Bloğumun boyunu uzatıyorum. Z'de mesafesini arttırıyorum. Gördüğünüz gibi. Yine değiştir komutuna geliyorum. Yüzeyi seçtim. Alt yüzeyi de seçiyorum. OK dediğimde gördüğünüz gibi aynı şekilde işlemi gerçekleştirebiliyor. Tekrar tanımlı diyorum. Bu sefer temel olarak üst yüzey değil de alt yüzeyi seçiyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi bu sefer de alt tarafını aynı şekilde işlemini yapmış oldu. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.